Kardeşlerim merhaba. Bugün maalesef Türkiye'de borsalar çöktü. Dolar füze gibi fırladı. Piyasalar tam anlamıyla yangın yerine döndü. Hisseler değer kaybederken döviz cephesinde inanılmaz bir hareketlilik yaşanıyor. Yatırımcılar panik içinde. Borsa İstanbul'da sert düşüşler yaşanırken dolar T L kuru aniden yükselişe geçti. Aylardır sabit duran dolar bir günde maalesef bir anda yüzde on yükseldi. T L enstrümanlara yatırım yapanlar büyük bir stres içinde. Borsa sert düşerken dolar ve altın uçuşa geçti. Peki şimdi ne yapmalı? Sevgili dostlar, şimdi öncelikle her zaman yatırım yaparken bir sepet oluşturmanız kesinlikle çok önemli. Çünkü bu portföyde hem T L yönelik enstrümanlar hem de döviz bazlı enstrümanların bir şekilde hareket etmesi çok önemli. Öncelikle panik yapmak yerine stratejik düşünmek şart. Büyük dalgalanmalar büyük fırsatları da beraberinde getirir. Eğer elinizde T L bazlı hisseler ve tahviller varsa sabırlı olun ve soğukkanlılıkla hareket edin. Asla panik satışlarından kaçının. Satış yapmadan önce durumunuzu net bir şekilde analiz edin. Borsadaki düşüşler uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatları yaratabilir. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Nakit yönetiminizi iyi yapmak önemli. Yeni alımlar için acele etmeden kademeli giriş yaparak riskinizi dağıtabilirsiniz. Döviz ve altındaki yükseliş trendi devam edebilir. Bu yüzden portföyünüzde çeşitlilik sağlamak önemli. Yatırımlarınızın bir kısmını döviz, altın veya enflasyona karşı koruma sağlayabilecek varlıklara yönlendirmek mantıklıdır. Özetle soğukkanlı olun ve panik satışları yapmayın, uzun vadeli düşünün ve sektörel bazda avantaj sağlayabilecek şirketlere yatırım yapın. Özellikle gıda ve elektrik sektörü bu dönemde avantajlı konuma geçebilir. Gıda sektörü ekonomi ne durumda olursa olsun her zaman temel bir ihtiyaç olarak kalmaya devam eder. Enflasyonist ortamlarda bile gıda üreticileri fiyatları artırarak gelirlerini koruyabilir. Ayrıca gıda ihracatı yapan firmalar için döviz kurundaki yükseliş ek bir avantaj da sağlayabilir. Özellikle tarım ve paketli gıda üretimi yapan şirketler artan maliyetlerini tüketicilere yansıtma konusunda esneklik gösterebilir. Bu da karlılıklarını korumalarına yardımcı olur. Elektrik ve enerji sektörü üzerine bakarsak, elektrik tüketimi ekonomik krizlerde bile büyük ölçüde sabit kalır. Sanayi üretimi yavaşlasa da hane halkı ve temel hizmetler için elektrik ihtiyacı devam eder. Türkiye'de enerji ihtiyacı sürekli artarken elektrik üreticileri ve dağıtım şirketleri güçlü kalabilir. Özellikle yenilenebilir enerjiye yatırım yapan şirketler devlet teşviklerinden yararlanarak uzun vadede kazançlı çıkabilir. Tabii ki sevgili dostlar, buradaki uzun vademiz minimum beş yıl ve on yıl olmak üzere. Eğer siz hisse senedi alacaksanız bu işe yatırım yapın ama kalkıp üç ay orta ve kısa vade için asla bu alanlara yatırım yapmayın.
Ve söylediğimiz gibi sevgili dostlar, e, portföyde kesinlikle bir çeşitlendirmeye ihtiyaç var. Sadece tek bir ürüne bütün sermayenizi kesinlikle yatırmayın. Özetle bu belirsizlik ortamında yatırımcıların sabırlı ve stratejik hareket etmesi gerekiyor. Panik satışlarından kaçınarak uzun vadeli düşünmek önemli. Alım fırsatları için gıda ve elektrik gibi kriz dönemlerinde dahi güçlü kalabilecek sektörlere yatırım yapmak dalgalı piyasalarda daha sağlam bir duruş sağlayabilir. Ayrıca değerli metaller, altın ve gümüş gibi enstrümanlara da yatırım yapmak kesinlikle çok önemli. Bu yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.